Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizin için, bugün biliyorsun Perşembe günü ayın yedisi ve Mart'ın yedisi iki bin yirmi dört arkadaşlar. Sizin için bir şimdi video çekeceğim. Bir fincan kahve hazırladık sizin için. Nedir haliniz? Çıksın falınız. Bunun devamını görmek istiyorsan ve YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsiniz. Hepinize selam olsun. Beni takip eden takipçilerime, yeni gelenlere, yeni katılanlara, yeni katılmak isteyenlere herkese selam olsun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah sizden razı olsun. Takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için. Şimdi size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Şimdi fincanınıza bakalım Allah'ın izniyle. Bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsiniz. Bak nasibiniz kapıya gelmiş, elinize geçecek ama çok böyle karmaşık bir fincan da var. <clears throat> Elimden tutuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Bir nasip var. Bu nasipte sanki bir kişi tarafından siz de görebiliyorsunuz. Birbirinden küsmüşsünüz ama bu nasip onundur. Gene size geliyor. Gene sırt sırta çevirmişsin. Gene birbirine destek yardım olursun. Bak görüyorsun ne kadar güzel bir kalp ya. Bizle seninle bir o kişinin arasından kocaman kalbi böyle bir erken, zayıf uzun boylu yakışıklı biridir. Ve sanki böyle insan kıymıyor. Baksın bu kimse. İsminden D, A, M, K harfi ya su ismi olabilir. Biri size adım atıyor, biri ayağından tutuyor, sanki bırakmıyor. Adımını tutuyor resmen. Bir sürü kapılarınız açık. Basamaklar var, yalnız yolculuk yapan var. Yani yurt dışı hayaliniz var. İki kişi sanki yan yana durmuş konuşmalar var. Biri pardüsü manto giymiş ve sanki birisini bekliyor şimdilikten. Beklendiğin şimdi gelmez. Yani önü kapalıdır şimdilikten, ileride gelebilir. Bir tam evin içinden, tam evin ortasından da evde bir horoz var sadece. Çok fazla sizin üstünüze geliyor. Deveniz yüklüdür, bu yük sizindir. Bir telefon gelecek işle ilgilidir. Bu deve ile alakalı. Yani bu nedir? Elinize düşecek. Yavaş yavaş çıkıyorsun, basamaklara çıkacaksınız. Ve buradan da gördüğüm kadar bir kapınızdan da bir sorunlar var. Bu sorunları çözeceksiniz. Çözmeye çalışıyorsunuz. Bir yerden de dört beş kişi herkes böyle toplanmış konuşuyorlar.
Buradan böyle ayakta duruyorsun ve ayakta durduğun için ne yapacaksın? Sanki şaşırdın gibi. Biri ayağını da kapanmış, sizden bir şey istiyor. Bir bayandır, erkek değil. Bu bayan erkekten yalvarıyor, erkekten bir şey istiyor. İhtiyacı var. Bir sürü kapılar önünüzden açıktır. Maşallah ferahlık, bolluk, berekettir. Ve buradan da sanki bir dinozor var. Bu dinozorlar da yani böyle çirkin hayvanlar, hayvanlar hepsi güzel de böyle bir dehşet verici hayvanlar biraz insanı endişeye sokuyor. Yani sadece biri öyle e, bir şey kafandan geçiriyor, bir şeyler düşünüyor, sizin için iyi düşünmüyor. Mesela bazı insanlar diyor ki filan şey çok iyi, filan kes çok iyi, bu çok iyi. Öyle düşünüyor yani iyi değil diye size söyleyeyim. Bu dinozor sizin aile büyüğünüzdür ama emir veren de odur. Böyle sanki bir insan çamura düşüyor ya, bir de bu çamurdan nasıl çıkacak gibi, yani bir o dönüşünüz olacak, bu çamurdan çıkacaksınız. Bir ayaklarını temizlersiniz, bu gırdaftan çıkıyorsunuz. Çok güzel, Allah'ın izniyle o dönüşünüz oluyor ve artık yolunuza devam edeceksiniz. Bu neyse arkadaşlar, şimdi size söyleyeyim doğrusu. Buradan da ben hissettiklerimi söylüyorum. Yüz yüze görüşüyorsunuz, kimse sizi ayıramaz gibi bir durum. Ve güzel bir bayan, eli kolundan çanta var. Sanki birisini bekliyor, ne zaman gelecek. Ve söylemiş geliyorum, çok fazla beklemiş, sanki kızar gibi ve küser gibi, gözü yolda beklemeden fazla hoşuna gitmiyor. Ne için gelmedi, neden gelmedi, neden olmadı gibi bir durumda. Buradan da gördüğüm kadar, hissettiğim kadar size söyleyeyim. Sanki böyle başının üstünden bir sıkıntı olmuş. Bu sıkıntı geçecek kısa bir zamanda, beş vakitten geçecek. Artık sizle komşunuz tartışmışsınız, ya bir sorun olmuş, ya birbirinizi dava açmışsınız, ya birbirinize bir sorun görünüyor. Bu hangisi ise neyse bir sorunlardan kurtulacaksınız. Allah'ın izniyle rahatlama olacak sizden. Beklendiğin daha daha fazla güzellik, mutluluk hayatınızdan olabilir. Ve beklendiğin zaman sanki gelmiştir. Artık ne zaman ne zaman diyorsun ve bu artık zamanı geldi geçti de Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar size söyleyeyim. Sanki buradan iki yerden sanki böyle bir kesik kesik yollar var. Acaba buna gidiyorsun, pişman oluyorsun. Şuna gidiyorsun, pişman oluyorsun. Acaba hangisi hayırlıdır bana? Hangisi bana iyidir? Buradan bak üç vakit var. Bir de G harfi var, E harfi var, M harfi var. E, bu kişiler sizi düşünenlerdir. Çünkü herkes için bir şey içinde var. Onun için herkes için bu olduğun, yani düşündüğün bir şeydir. Buradan sanki birbirine bağlantılı bir e, kişi aralarından ama e, bu ikisini de sanki bir araya getirmek istiyor. İkisinin arasını hoş etmek istiyor. İkisini birlikte barıştırmak istiyor. Bir onunla konuşuyor, erkekle bir bayanla konuşuyor. İkisini böyle bir araya toplamak için ya da bir araya getirmek için böyle biraz uğraşıp duruyor. Bir de buradan kapınız yarısı aydınlık. Kapınız yarı aydınlıktır, yarı da sorunlu. Yani biraz bu ailede bir sorun var. Bu sorunlar umarım gider. Hastanız var, bir çocuk da hastadır, biraz griptir. İyileşecek. Ve sanki elini tutmuşsun, ikiz ruh ikizin gibi bir kişiyle çok güzel sohbet ediyorsun. Ama ruh ikizini bulmuşsun yani. İkisi de kısa boylu, tatlı, iki kişi bayan erkek de iki tatlıdır. Sanki ruh ikizi resmen bir ruh ikizinizdir. Buradan gene kafa kafaya gitmişsin, birbirinizi sanki kızmışsın ya da tehdit etmişsin ya da üzmüşsünüz. Çünkü sanki az kalmış birbirinizi yumruklayacak kadar bir tartışma var arkadaşlar. Bunlar geçici ailedir. Kardeşler olabilir. Bunlar aile içinden geçecek bunlar. Küçük haberiniz var ve sanki biri var da çok kıskanıyorsun ama bu sizin eşiniz. Canlarım benim. Sanki bir malınız birisinindir. Ama asıl da sizindir. Yani sanki herkes zannediyor ya bu filan kesindir ama topu her şey sizindir. Bu kişi sanki üstüne böyle konmuş diyor, vermiyorum. Bir çekişme olacak aranızda ama güzellikle verirsen verirsin, güzellikle vermezsen siz hazır etmişsiniz. Kendinizi mahkemeye diyorsun, mahkemeye vereyim.
Biraz deseniz korkutsan bu ya vereceksin ya seni davete davet edeceğim ya da sana dava edeceğim ya da seni şikayet edeceğim. Bu size verecek, korkacak yani verecek. Çünkü hakkınızdır bu kaç senedir. Sanki kendisi ekiyor, kendisi biçiyor, kendisi yapıyor, kendisi de yiyor canım. Biri çok zengindir, biraz insafı vicdanı yok. Sanki bir fakirlerin malına dahi göz dikmiş gibi biri var. Bu belki özür diliyorum, çok varlıklı. Bu bir eski ağalar öyle vardı. Öyle biri olabilir, size söyleyeyim. Bir de bir bayandır, sanki birisini seviyor, çok aşıktır. Ama bu kişi uzaktır ondan. Sadece onu sanki kandırıyor gibi, yarın geleceğim, o bir gün geleceğim, o bir gün gelecek. Bayan da aynen öyle diyor, diyor yoruldum artık onu terk edeceğim gibi bir kafadadır. Ben artık onu terk edeceğim. Artık ya gelecek bana sahip olacak ya ben de şansımı deneyeceğim. O da haklıdır çünkü hak hakadır. Yani hak Habibullah doğrusu, bunu söyleyelim. Bak yolun ortasından durmuş, biri de yukarıdan geliyor. Ve üç kişilik toplanacak bir yerden sanki bir işleri var, bir yere gidiyor, birlikte gidecekler. Arkadaşlar bu neresidir? Buradan çok böyle sanki birisini görmek istemiyorsun gibi. Elinden bir poşet var. Tüm geçmişlerini poşete koyup sanki böyle çöpe atmak istiyorsun. Diyorsun ki bu geçmişler artık aklımdan beynimden olmasın. İstemiyorum gibi bir durum var. Bu geçmişini çöpe atıyorsun ve geleceğine odaklanıyorsun, iyi yapıyorsun. Bu size çok iyi gelecek. Ama o geçmişlerde bir çizgi gibi, bir leke gibi, sanki insanın bir yere bıçak bıçaklanıyor, yarası iyi oluyor da ama izler görüyor gibi bir iz kalıyor sizden, bir iz kalmış. O da geçecek, o izi de unutacaksın. Merak etme, rahat ol. Daha güzel bir mutlu, çünkü kapınız açıktır arkadaşlar. Buradan size ait bir şeyler yazmışsın, çizmişsin, sanki düşürmüşsünüz. Çok kıymetli. Belki belgelerdir, belki kağıtlardır. Ama düşürmüşsün, arıyorsun, bulacaksın, sorup soruşturacaksın ve artık bulursun. Ben gördüğüm kadar bulacaksın. Bu çok kıymetli belgelerdir çünkü. Ama e, çantandan düşmüş, elinden, dosyalar içinden düşmüş. Onu bilemiyorum doğrusu size söylesem. E, yani bir tabağımıza bakalım.
Dedik sizi bıktırmayalım, daha fazla uzun sürmesin. Bilmiyorum niye bu sıkıntılar girmiyor. Biri parmağını uzatmış sizi gösteriyor. Burada yılanınız var. Sanki etrafınızdaki bu yılan çevre, çevreye yakın, size yakın bir yerdedir. Ve göz aydınlığınız da var. Buradan kocaman bir balık da yakalıyorsun. Ama göz ve nazar ve böyle e, bayağı göz ve yıldız düşüklüğünüz var. Ve bayağı sanki böyle hayatında kördüğüm gibi olmuş. Biri size adımlar gelecek, evinize gelecek, hanenize gelecek. Ve artık bu gelen kişi e, çok sevimli biridir. Çok hepinizi de mutlu edecek ve rahatlayacaksınız. Beklendir. Sanki zaman da geliyor artık bu mutluluk başlayacak sizinle Allah'ın izniyle bu mutluluk başlıyor. Ve buradan sanki bir dedikodu var. Ee, biri de e, sanki ağzını açmış, gözünü yummuş gibi biraz da bir kişi sanki böyle sıkıntıyı atmak istemiyor. E, duygusallık var. E, biraz da e, sanki parça parça atmanız gerekiyor. Biraz uzun sürebilir ama parça parça atarsın, rahatlarsın Allah'ın izniyle. Arkadaşlar boğazım kuruyor, özür diliyorum sizden. Bir damla su içmemin izniniz var mı? Çok konuşuyorum arkadaşlar onun için. Şimdi diyelim, yani doğrusu bir anne gibidir. Sanki çocukların üstünden böyle aynı tavuk, tavuklar nasıl civcivlerin üstünden duruyor. Aynen öyle biri var. Ve sizi birbirinden ayırmak istemiyor. Hepinizi de çok seviyor. Ama sanki değerini bilmiyorsunuz. Her biriniz bir alemdesiniz. Hiç kimse sözünü dinlemiyor gibi herkes kafasına göre takılıyor. Her bu olmasaydı yani daha güzel olurdu. Uzun bir telefon haberiniz var ve çok uzun böyle saatler sürecek. Bir şey alıyorsun, yakın zamandan araba olabilir. Aklınızdaki bir arabadır canım. Burada kuzunuz var. Bir kuzu kurbanlık vereceksiniz gibi görünüyor. Ve ayınız güzel. Sanki ayın yirmi dördü yirmi beşi Bir aydan güzel bir haber alırsın. Bir M harfinden bir haber alıyorsun. Bu M harfi olan kimse çok güzel bir haber ondan alırsın. Size adımlar gelecek, size geliyor ve size başvuracak. Buradan balığınız kuyruğunu sallıyor. Kocaman balıktır. Bu balık size mutluluk verecek Allah'ın izniyle. Yani bir bolluk bereket evinize düşecek. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun arkadaşlar.